Bu işlerden çok ders çıkardım. Önceki Demet'i, aradaki Demet'i, şimdiki Demet'i çok sevdiğimi fark ettim. Ama bugün bu süreçte tüm kötü şeyleri, kanseri, tümörü, kemoterapiyi, radyoterapiyi ve o kadını uğurlarken onunla beraber bunu yapmak istedim. Demet. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dünyanın en güzel kadınının makyajını yapacağız ve sevgili makeup artist Müyesser benim konuğum. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasıl yapacağız makyajı?
Yapacağız bir şeyler.
<laughs> Ben o kadar yeteneksizim ki.
Bakalım neler çıkacak.
Bırak dünyanın en güzel kadın makyajını, eyeliner bile çekemem.
Olsun, gerek yok zaten.
Ay, teşekkür ederim.
Güzel.
O zaman Müyesser şimdi makyajına başlarken ben de böyle geçirdiğimiz süreci, sonucu, her şeyi bir anlatayım. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam. Bundan tam 11 ay önce yine aynı yerde, bu sefer dekorda kendim de farklı olarak bir yola çıktım. Bu yolda nelerle karşılaşacağımı hiç bilmiyordum. Evremi, durumumu, nelerin başıma geleceğinden habersizdim ve sizinle paylaştım. Aslında sizinle paylaşmamın amacı sizin de kendinize dikkat etmeniz ve bunun sizinle başınıza gelmemesiydi. Çok şükür amacına ulaştı. Ameliyatlar, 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 üstüne kemoterapiler, yatarak kemoterapiler, yoğun bakımlar, mavi kodlar. Çok zorlu geçen bir yolda yürüdüm. İlk yola çıktığımda bu kadar kalabalık değildim. Sonradan kalabalıklaştım. Maalesef teşhis ve hastalık olarak da kalabalıklaştım. Benim bildiğim, şimdi farkında olduğum ve öğrendiğim 84 kişiyle aynı yolda yürümeye başladım. Kiminin memesi, kiminin lenfi, kiminin kolonu, her tarafında kanser vardı. İşin en acı kısmı, en yorucu ve en zor kısmı tüm bu süreci elimde 2,5 yaşında bir çocukla yaşamak oldu. Her kemoterapiden geldiğimde önce geldiğime şükrettim, sonra günlerce yataktan çıkamadım. İnsanın yaşarken kendi vücudundaki çürük kokusunu duyması, kendi vücudundaki hücrelerin ölmesi, aynı beden içerisinde bir kere ölüp tekrar dirilmek ne demek? Onların hepsini çok iyi öğrendim. Bu konulara her zaman empati duyan biriydim. Hatta hastalığımın son günlerinde, artık tedavimin ağırlaştığı o son günlerde hep kendi kendime şunu söyledim. Fazla empatinin sempati olduğu yerdeyim galiba.
Hep kendimi o kel maskeli gezen insanların yerine koyup onlara yardım etmiştim. Daha önce hiç bunlardan bahsetmedim ama hayatımdaki en güzel davetlerin sofralarını hep LÖSEV'den almıştım. Hep o kadınların ellerinden olan şeyleri düşünmüştüm ve hep kendime, evladıma bir şey olmaması için dua etmiştim. Emir'i doğurduğum günden beri tek söylediğim şey Allah'ın bana onun kendi ayakları üzerinde durduğu günü gösteriyor olmasıydı, gösterecek olmasıydı, göstermesini diledim. Ama olmadı. Koskoca kışı, sonbaharı dev kemoterapilerle geçirdim. Çoğunu size yansıtamadım. Çok acı çektim. Tarifsiz acı çektim. O kadar kötü koktum ki artık en sonunda yatağımda yatamamaya başladım. Herkesten uzaklaştım. Gittikçe uzaklaştım. Aldığım ilaçlar sinirlerimi bozdu. Çok hırpaladım, çok hırpalandım. Bir de üstüne hayatımda tutunmaya çalıştığım işimle devam ederken bunların üzerine kötü şeyler yaşadım. Şu anda bu süreci yaşayan insanlar, kanser sürecine yeni başlayacak olan insanlar için özellikle şunu söylemek istiyorum ki o dört elle size sarılıp yola çıktığınız arkadaşlarınızın, yakınlarınızın ya da akrabalarınızın %70'inin olmadığını göreceksiniz. Çünkü kanser çok derin bir deniz ve sığ insanlar bu derin denizde yüzemezler. O yüzden önce kendinize bakmayı, bunun için ince düşünmemeyi öğrenmeniz gerekiyor. Kemoterapiler bitti. Kendi fiziğime mi alışayım, kendi vücuduma mı alışayım, yoksa yeni bene mi alışayım? 3 dakika ayakta duramayan Demet'e mi üzüleyim? Ne olacağını bilemezken arada bir böyle ufak bir mola verdik. O ufak mola da hayatımı yeniden düzenlemek istedim. Ben iyileşirken iyileştirmek istedim ve sizlerle mücadelesi güzel kadınlara başladık. Bu sürecine gelmem yaklaşık 6-7 ayı sürdü. Haftalık kemoterapiler aldım, aylık kemoterapiler aldım. İki meme boşaltıldı. Sağ kolumdaki bütün lenfleri kaybettiğim için sağ kolumun fonksiyonlarını kaybettim. Ve sonrasında radyoterapi başladı. Radyoterapi, kemoterapi bir cehennemse radyoterapi cennet oldu benim için. Bu sırada tabii hiç olmayacak bir şey oldu. Yaklaşık 200 yılda bir olan bir pandemi yaşadık ülkece. Pandemi beni daha çok korkuttu. Dedim ki ben kanser okyanusunda yüzüyorum. Ya pandemi deresinde boğulursam. Bu sefer çıktım, yine iyileşirken iyileştirmek adına insanların sesi olmaya başladım. Daha çok tanındım, daha çok bilindim. Ama inanın bana tüm bu süreci yaşamamayı, böyle evinde oturan, Antalya'sından gelmiş küçük bir taşra kızı olmayı tercih ederdim. Olsun, kalabalıklarla yürümek, bu şekilde bilinmek bile gurur verdi. Umut veren bir insan olmaya başladım ama çoğu zaman umudumu kaybettim.
Katarsis'te de söylediğim gibi her gece kendi cenazemi görmeye devam ettim. Çok korktum. Bu hikaye yarım kalacak diye çok korktum. 3 ay boyunca dinlendim. Bittiği duyamadığım için çok hırpalandım. Radyoterapi tedavisi bitti. Radyoterapiden sonra dev bir yanık oldum. Yaklaşık 2 hafta falan kolum şöyle gezdim. Oradaki hücrelerin yeniden yenilenmemesi için ve yeniden oradaki o illetin ürememesi için hiçbir krem kullanamadım. Kendimi vurdum sarı kantaron yağına. Böylelikle doğal ürünlerle tanıştım. Bir sürü doğal ürün kullandım. Vücuduma artık hiçbir kimyasalın kullanamayacağını bildiğim zaman 31 yaşında bütün bunlar için çok erken dedim. Makyaj malzemesini seçerken, kremi seçerken, içeceğini seçerken, yiyeceğini seçerken artık 65 yaşında bir kadın gibiydim. Zaten metabolizmam da öyle oldu. Östrojenim kesildi. Menopoza girdim. Kilo aldım. Menopoz kilosu değil ama kortizondan bayağı şiştim. Kendime alışmaya çalışırken bir gün noterde karşımdaki kadının bana "Ay neden saçlarınızı kestirdiniz?" deyince kimlik fotoğrafıma bakıp o gün fark ettim ki ben hiçbir şeye alışmamışım. Hemen koşa koşa gidip aslında kaynak olmayacak saçlarıma kaynak yaptırdım. Yeter ki oğlum eve iyileşmiş Demet'i görsün, iyileşmiş annesini görsün diye düşünerek koşa koşa evime gittim. Öyle de oldu. Bütün gün parkta herkese annem eski annem geldi dedi. Onlarla mutlu olmaya çalıştım. Düşünmemeye çalıştım. Ekim ayında olacak olan kontrollerimde her tarafın temiz çıkacağını ve yeni hayatıma yeni Demet'le devam edeceğime inanmaya çalıştım. İnandım da. Ama inanırken çok da kötü şeyler yaşadım. Hiç istemezdim 31 yaşında bütün bunların elçisi olmak. Bırakın kanser de başka birinde kalsın artık. Ben zaten annemde yaşadım demek çok isterdim. Karşınızda makyaj videolarıyla, takı, çanta videolarıyla ünlü olmuş bir insan olmak isterdim. Ama olmadı. Yükü çok ağır oldu. Hep söyledim. En başında burada kanser olduğumu anlattığım videoda da söyledim. Allah dağına göre kar verir. Ben artık bu dağda durmak istemiyorum dedim. Benim dağım artık bu kadar büyük değil. Hedeflerim, hayatlarım, isteklerim de bu kadar büyük değil. Ben sadece mutlu, sağlıklı, ailesinin içerisinde çok sosyal bir böcek olmadan kendini dinleyen ve hayatına oğlunun yanında devam etmek isteyen, işinde, gücünde çalışan, neyse onunla yetinen bir insan olmak istediğime karar verdim. Daha önceki videolarımda da hep söylediğim gibi artık kimsenin eni olmak istemediğimi fark ettim.
Ve sonra o gün geldi. O günler geldi. O haftadan öncesinde çok stresliydim. Bütün herkese belki cehennem azabı çektirdim. Biri bana tişörtünü sorsa, pantolonunu sorsa, ne ya ben şimdi kontrol haftasındayım ne bu diye cevap verdim. Çok sinirlendim. Sosyal medyada çok sinirlendim. Zaten bolca da linç yedim bu süre içerisinde. Kimine çok üzüldüm, kimine hiç takmadım. Ama sonuçta şunu her zaman bildim. Kamuoyunda bir iş yapıyorsanız linçlere de, eleştirilere de, övgülere de açık olmak zorundasınız. Bunların hastalığımı ve beni etkilemesine hiçbir zaman izin vermedim. Bunu öğrendiğim için de çok mutlu oldum. Bu kalabalıklar ve ben bu sonucu çok bekledik. Bu sonucun kutlamasını, bu sonucun ne şekilde buraya geldiğini bilmeyerek sadece davulu zurnayı zaten Instagram'da gördünüz. Ama ben buraya şu şekilde geldim. Bugün karşınıza beyazlarını giymiş, bütün takma uzuvlarından arınmış, sadece kirpiğinin kısa kalmasıyla barışamadığı için takma kirpik takmış olan bir Demet olarak artık karşınızda kanser hastası değil, kanseri atlatmış ve onunla yaşamaya alışacak olan bir Demet olarak karşınıza geldim. Hayatımda hiç böyle şeyler olmasını istemezdim. Tekrar söylediğim gibi oğlumun hiçbir oyununda doktora gitmesini, hiçbir oyununda ambulansın gelmesini, hiçbir oyununda hastanenin var olmasını istemediğim için iş hayatımı, kariyerimi, her şeyimi bıraktım. Onun anılarının içerisinde tek bir kötü anı bırakmamaya çalıştım. Ama Allah siz planlar yaparken yukarıdan gülermiş diye bir laf var. O yüzden anneliğinizin, eşliğinizin ya da hayatınızın hiçbir zaman planı olmayacağını unutmayın. Bu işlerden çok ders çıkardım. Önceki Demet'i, aradaki Demet'i, şimdiki Demet'i çok sevdiğimi fark ettim. Ama bugün bu süreçte tüm kötü şeyleri, kanseri, tümörü, kemoterapiyi, radyoterapiyi ve o kadını uğurlarken onunla beraber bunu yapmak istedim. Demet, böyle de çok güzelmişsin. Ama çok korkuyorsun. Saçın, kaşın, kirpiğin, her tarafın gitmiş. Ama ne çok kadına umut olmuşsun. Onların hiç göstermek istemediği her şeyi sen göstermişsin. Üzülmüşsün çok. Gözlerinden belli. Bence ben zaten kendimi hiç böyle sevmemiştim <laughs> demişsin. Ama artık bitti. Yorulunca durmayı öğrendin. Oğlunun, eşinin, ailenin, hayatının kıymetini öğrendin.
Çok uzun süre seninle birlikteydik ama kellik sana çok yakışmıştı. Herkesin senin halini böyle uğurlaması için bugün buraya bu şekilde çıktık. Ben bundan sonraki hayatımda kanseri, bu Demet'i, yaşadıklarımı hatırlamak istemiyorum. Onun bana kattıklarıyla, onun yarattığı yeni Demet'le yoluma devam etmek istiyorum. Böyle de çok güzelmişim. Böyle de çok tammışım. İyi bir anneymişim. Ama bitti. Ben artık seni yendim. Sen benim hayatımda bir daha olma. Sana tüm kattıkların için, bana öğrettiklerin için teşekkür ederim. Şimdi artık devam edebilirim. Nerede kalmıştık?